Of ya, çok acıktım. Bu Ela nerede kaldı? Ah, kapı çaldı, geldi sanırım. Gel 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 gel. Aa, hoş geldin Ela.
Merhaba, ben geldim.
Ne? Hoş geldin ya, sabahtandır seni bekliyorum. Karnım acıktı, nerede kaldın?
Ne oldu? Ha, acıktın mı?
Evet, çok acıktım.
Tamam, hadi gel yemek yapalım o zaman.
Hadi gel.
O zaman hadi gel yemek yapalım.
Çok acıktım Ela, nerede kaldın ya? Vallahi artık kendimi yiyecektim. Hadi gel yemek yapalım, çok acıktım.
Tamam, hadi gel yapalım yemek.
Of ya, ne yemek yapalım Ela?
Ne yemek yapalım?
Bilmiyorum ki, bak ben bir sürü malzeme aldım, ekmek aldım, bir sürü şey aldım. Bak ben bir sürü yemek aldım, bir sürü şey aldım. Gel seninle beraber yemek yiyeceğiz. Bak kola aldım burada, burada kola var. Sonra e, başka ne aldım? Bak burada patates falan filan var, görüyor musun? Hepsini senin için aldım. Hadi yemek yapalım da yiyelim.
Tamam, hadi yiyelim, hadi yiyelim.
Ela hangi yemeği yapacaksın? Hadi çok acıktım.
Patates yapalım.
Patates kızartması mı?
Evet.
Tamam, en sevdiğim yemeği yapıyorsun. Patates kızartması.
Tamam.
Bak sana bir şey diyeyim mi?
Şöyle dökeyim.
Bir sürü koy, dök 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 dök. Heh. Bak ben de şurada dolapta bir sürü yeni yemek aldım ha. Şurada da makarna falan filan var. Makarnayı da alayım şuraya koyayım da bir güzel makarna yeriz.
Bu patatesleri de alayım. Şunun içine koyayım. Ay evet, şunu da şöyle koyayım. Çalıştırayım. Şöyle taktım bak böyle. Heh, çalıştırdım. Oldu işte. Patates kızarıyor şu anda.
Bir şey diyeceğim. Ne zaman olacak peki bu yemek? Çok acıktım ben.
Tam tamına on beş dakikada.
on beş dakikada mı? Oh be, on beş dakika sonra yemek yiyeceğim.
Evet.
Aa, bir ses geldi. Birini mi, birini mi bekliyorduk biz?
Hayır.
Senin bir arkadaşın mı gelecekti?
Hayır.
Ee, bu kapı sesi nereden geliyor?
Bilmiyorum ki.
Bir dakika.
Sen birisini mi bekliyordun Onur? Sen başka birisini de mi çağırdın?
Yo ben... Hayır, kimseyi beklemiyordum ki. Dur bakayım kim geldi.
Emin misin?
Bu kim, bu, bu, bu kim ya?
Ne oldu?
Burada biri var.
N- Nasıl ya? Bak beni korkutma.
Ela burada biri var, bir dakika.
Nasıl? Kim var?
Baksana burada öyle duruyor.
Onur. Emin misin?
Evet evet Ela burada böyle duruyor bak. Sadece şu anda duruyor, dur. Şuradan çek de bizi görmesin. Aa, bu kim böyle ya?
Dur dur dur. Gizli. Onur çok bakma, çok bakma.
Bilmiyorum ki Ela. Aynı domuza, aynı domuza benziyor.
Onur çok bakma, çok bakma.
<gasps>
Abo! John Pork! Domuz adam.
John Pork mu? John Pork mu? Ela, John Pork evin içine nasıl girdi?
Bilmiyorum. Ben beni mi takip etti?
Olamaz.
Benle beraber mi geldi acaba?
Bir dakika.
Ne?
Aa, olamaz, John Pork arıyor Ela.
Olamaz.
Görüyor musun?
Olamaz. Evet görüyorum.
John Pork arıyor. Ne yapacağım Ela?
Bilmiyorum.
Aa, bak bak hala arıyor, görüyor musun?
Evet görüyorum.
Ya bir şey yapmamız gerekiyor.
Ya ne yapacağız?
Bizi arayıp duruyor mu John Pork?
Olamaz. Evin içinde bizi mi arıyor acaba?
Evet evet evin içinde, bakayım halen orada mı?
Olamaz.
Halen orada mı?
Bak bir bak bir.
Halen orada Ela, halen orada.
Abo.
Bizi arıyor bir de. Halen arıyor ya, baksana, dur yeter artık, arama lütfen.
Aa!
John Pork istemiyorum.
Of, ne yapacağız ya, ne yapacağız?
Ne yapacağız şimdi?
Hadi açacağım Ela, yapacak bir şey yok, açacağım. Açayım mı?
Açacak mısın? Aç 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 o zaman.
Tamam o zaman bir daha bekle, bir daha arasın. Bak yine arıyor, yine arıyor, yine arıyor.
Gene arıyor, gene arıyor.
Açıyorum, hazır mısın?
Evet aç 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 aç.
Gel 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 gel, açacağım artık ya, yapacak bir şey yok.
Aç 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 aç. Aç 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 aç.
Açacağım. Hatta dur, burada açmayacağım, diğer odada açacağım.
Evet evet gel gel gel.
Gel gel diğer odaya gidelim.
Diğer odaya.
Ah.
Yavaş yavaş git, yavaş yavaş git. Yavaş yavaş.
Gel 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 gel, bizi görmeden gel.
Yavaş yavaş.
Gel gel gir buraya, gir. Gir.
Git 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 git.
Ha, ha. Kapat kapıyı.
Tamam.
Ah.
Geldik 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 geldik.
Bak arıyor arıyor arıyor. Açayım mı?
Olamaz. Aç.
Açıyorum.
Tamam aç.
Açıyorum.
Aç.
Üç, iki, bir.
Bir.
Hadi açtım.
Açtım.
Alo, John Pork sen misin?
Evet, ben John Pork'ım.
Aa, evet ben John Pork'ım dedi Ela, duydun değil mi?
Olamaz. Evet duydum duydum.
E, John Pork ne istiyorsun benden? Neden beni arıyorsun?
Şu anda senin evindeyim. Hangi odadasınız onu söyleyin.
Aa, hangi odadasınız diyor. Hangi odada da olduğumuzu söylersek bizi öldürür Ela. John Pork e, hemen evimden git yoksa polisi ararım.
Hayır Onur, tabii ki de gitmeyeceğim. Sizden çok güzel bir intikam alacağım. Hangi odadasınız? Söyle bana, ben şu anda mutfağa doğru ilerliyorum.
Aa, aa, bilmiyorum ki.
Olamaz Onur, ne yapacağız?
Ee, ne yapalım Ela? Bir şeyler yapmamız gerekiyor.
Ne yapacağız ya? Ne yapacağız?
Ya, ya bir şeyler yapacağız Ela, ne yapalım bilmiyorum.
Söyle gitsin evimde, evimizden.
John Pork evimden git. Sen neden kimi istiyorsun? Söyle bakalım. Kimi istiyorsun? Neden bizi takip ettin?
Ben Elanur Bakır istiyorum. Ela'yı kaçıracağım Onur bugün. Ha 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 ha.
Aa, Ela seni kaçıracakmış.
Ne? Ben ağlayacağım şimdi. Olamaz böyle bir şey ya.
Ela bizim acilen dışarı kaçmamız lazım. John Pork sen Ela'yı kaçıramazsın.
Evet.
Ben varım var ya, seni öldürürüm bak.
Ha ha, sen de kimsin Onur Umur? Şimdi bak kaçırmaya geliyorum. Bak neler olacak, izle ve gör.
Aa, kaçırmaya geliyorum diyor Ela. Ne diyor bu?
Olamaz ya, olamaz. Ne yapacağız Onur?
Ya bir dakika dur. Lan bak, lan bana bak John Pork. Bak sen Ela'yı falan kaçıramazsın. Eğer Ela'yı kaçırsan var ya seni elimdeki bıçakla öldürürüm.
Benim elimde de şu an bıçak var. Bak neler yapacağım, bak gör şimdi sana.
Aa, neler yapacağım diyor Ela, ne yapacak?
Of ya, ne yapacağız biz şimdi? Odanın kapısını kilitledik değil mi? Kitle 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 kitle.
Dur kilitleyeyim kilitleyeyim, gel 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 gel. Gel şöyle kapıyı kilitleyeyim de.
Evet evet evet. Hah, kitle kitle kitle.
Kilitledim, tamam tamam.
Tamam tamam.
John Pork odayı kilitledim. Artık gelemezsin.
O zaman ben de o şimdi salonumuzun balkonu var ya. Şimdi oradan gireceğim. Bak pencereyi aç. Bak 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 bak.
Pencere aç diyor, gel ya. Nerede bu pencere? Burada mı acaba?
Hah.
Ela dışarıda da olabilir.
Ee, e kimse yok.
Ee, dışarıda kimse yok.
Ee, kimse yok.
Nerede ya bu?
E, ne yapacağız?
Neyse dur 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 dur. Bir dakika.
Kapat kapat kapat.
John Pork sen neredesin şu anda?
Sen beni şu anda göremiyorsun. O perdeyi bir daha açtığın anda o odaya giriş yapacağım.
Açmayalım o zaman. Açma sakın, açma sakın, açma sakın, açma sakın.
Perdeyi açmıyorum. O zaman perdeyi açmıyorum. Tamam Ela gel o zaman evin içinde bir arayalım bunu ya.
Arayalım mı? Tamam hadi gel arayalım, hadi gel.
Evet evet gel gel gel. Gel nerede bu John Pork? Şöyle aramayı kapatayım da.
Gel gel gel.
Heh, kapattım kapattım.
Tamam.
Ha, lan yine arıyor.
Abo!
Lan bu.
Biz bundan kurtulamayacağız.
Arkadaşlar bakın arayıp duruyor bizi ya.
Biz bundan kurtulamayacağız Onur, ne yapacağız ya?
Ya John Pork artık arama, lütfen arama, lütfen artık arama. Tamam.
Ah, gene arıyor, gene arıyor ya.
Yine arıyor.
Gene arıyor.
Dışarı bakacağım. Gel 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 gel.
Hadi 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 hadi.
Lan kapı açılmıyor.
Hadi. Açıldı açıldı. Ee, evet.
Nerede aç?
Evet, burada kimse yok.
Ela şimdi bütün odalara bakmamız lazım ama bu odaya bakmayacağız, tamam mı?
Tamam gel. Gel.
Şimdi nerede?
Tamam.
Sakin ol. Sakin ol, John Pork şu anda arkanda. Evet şu an sessiz ol.
Gerçekten mi? Olamaz.
Sessiz.
Olamaz.
Sessizce şuraya.
Olamaz.
Sessizce şuraya. John Pork orada. Aa, John Pork. Bizi görmesin, bizi görmesin.
Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Koş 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 koş.
Bizi görmesin, bizi görmesin. Arkadaşlar John Pork şu an hemen arkamızda.
Oh be.
Var ya, elindeki bıçakla bizi öldürecek.
Oh.
Ela bir şey yapmamız lazım.
Ne yapacağız?
Ah, evet bir şey yapmamız lazım.
Ne yapabiliriz? Ne yapacağız işte? Bir çözüm yolu bul.
Bilmiyorum ki.
Ah, ne yapacağız ya?
Ela bir şey diyeceğim. Benim telefonum nerede?
Ne oldu? Ne? Unuttum deme sakın bana.
Hayır ya, telefonumu diğer odada unuttum. Olamaz.
Deme sakın.
Nasıl dışarı çıkacağız? John Pork burada.
Tamam tamam. Tamam ben alacağım. Dur bak, en sessiz benim. En sessiz benim. Bak ben şimdi alacağım. Çok sessiz bir şekilde gideceğim ve alacağım.
Sen telefonumu al gel, tamam mı?
Evet tamam tamam al şu, al bu kamerayı, al bunu.
Hadi ver kamerayı bana.
Bak şimdi Onur, ben şimdi çok sessiz bir şekilde böyle böyle gideceğim ve John Pork'ı duymadan hemen telefonu alıp geleceğim, tamam mı?
Tamam tamam Ela, ben seni bekliyorum. Hadi dışarıda hemen şu odada telefonum. Hadi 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 görüşürüz.
Gidiyorum.
John Pork'a sakın yakalanma, tamam mı?
Dur bakayım şöyle.
Orada mı? Orada mı?
Burada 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 evet.
Aa orada mı? Ela şu odada, şu odada.
Sessiz ol.
Hemen git telefonumu al.
Sessiz ol, sessiz ol.
Tamam tamam tamam. Tamam tamam. Hadi hadi görüşürüz. Şimdi sen bağır. Aa John Pork.
Tamam biliyorum biliyorum.
Hadi görüşürüz Ela. Aa lan John Pork. Arkadaşlar John Pork Ela'yı kaçırdı. Bakın. Ela iyi misin?
Ay ittirme beni.
Aa, geç bakalım. Kaçıracağım seni.
Ne yapacaksın bana?
Yürü bakalım.
Oradan mı atacaksın beni?
Evet, seni kaçıracağım.
Olamaz. Bırak beni John Pork. Bırak beni. Bırak beni. Bırak beni. Bırak beni Onur, yardım et. Onur yardım et. Onur yardım et.
Kaçıracağım seni.
Onur yardım et. Onur yardım et. Onur yardım et. Ah, beni atacak mısın?
Seni evet aşağı kaçıracağım ve atacağım seni.
Ah, hayır olamaz. Yapma. Hayır yapma. Hayır yapma. Yapma yapma git dışarı.
Gel buraya.
Ela iyi misin Ela? Neredesin? Hey ses ver Ela. Arkadaşlar John Pork burada. Kapı açılmıyor. Bakın kapı açılmıyor. Açsana kapıyı John Pork, açsana lan kapıyı, açsana John Pork. Arkadaşlar gördünüz mü John Pork Ela'ya bir şeyler yapıyor içeride. Ne yapıyorsun lan? Lan John Pork açsana lan kapıyı. Açsana lan.
Arkadaşlar Ela'ya bakın. Ela bir şeyler yapıyor. Ela'yı kurtaramıyorum ne yazık ki arkadaşlar. John Pork çok güçlü. Şu an Ela sana yardım edeceğim. Dur dur yardım edeceğim sana. Arkadaşlar bakın Ela yardım istiyor şu anda. John Pork onu kaçırdı. John Pork senin işini bitireceğim. Sen var ya senin işini çok kötü bitireceğim John Pork. Bu intikamın burada bitmeyecek. Ha, bir dakika sesler gitti. Ne oldu? Arkadaşlar. Aa, geldim lan John Pork. Ah, arkadaşlar ee, nerede Ela nerede? Ela hiçbir yerde yok. Ee, arkadaşlar Ela nerede? Ela'yı kaçırmış, görüyor musunuz? Ela'nın malzemeleri burada bakın. Ela'nın çantası burada. Bakın Ela'nın çantası vesaire falan burada ama Ela yok. Çünkü onu John Pork kaçırdı. Lan John Pork sen neredesin? Seni bir türlü yakalayamadım. Neredesin lan John Pork? Neredesin? Burada mısın? Neredesin sen? Arkadaşlar Ela'yı kaçırdı çünkü şu anda. Onu yakalamamız gerekiyor. O F C ailesi. Burada bir yerde mi? Nerede bu ya? Nerede bu? Bunu bulamadım ki. Nerede bu ya? Aha, John Pork buradasın. Şimdi senin işini bitireceğim John Pork. John Pork, Ela'yı sen mi kaçırdın? Doğruyu söyle bakalım.
Ha? Sen nasıl içeri girdin Onur? Şimdi var ya seni öldüreceğim. Ha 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 ha. Evet, Ela'yı ben kaçırdım. En yakın zamanda seni de kaçıracağım, biliyor musun?
<gasps> Demek sen kaçırdın ne John Pork? Ela'yı hemen geri getir. Tamam bak yoksa seni öldürürüm.
Ela'yı nereye mi kaçırdım? Ela'yı benim ormanıma götürdüm. Bak Ela hiçbir yerde yok. Eğer Ela'yı kurtarmaya gelmezsen onu bu bıçakla öldüreceğim.
Ne? Ela'yı ormana mı kaçırdın? Ne diyorsun ya sen? Ne diyorsun? Nasıl Ela'yı ormana kaçırdın? Söyle bakalım hangi ormanda?
Evet, benim ormanımda. Sen benim ormanıma asla gelemezsin. Benim ormanımda çok tehlikeli şeyler var, tuzaklar var, biliyor musun? Benim ormanıma gelirsen seni öldüreceğim John Pork. Seni öldüreceğim Onur.
Ne? Senin gizemli ormanında mı? Tamam sen bekle. Bir sonraki videomda senin o gizemli ormanına geleceğim. Arkadaşlar bir sonraki videomda Ela'yı Ela'yı kurtarmak için o gizemli ormana gideceğim ben. Senin işin burada bitmedi John Pork. Sen bekle.
<laughs> Benim ormanıma asla gelemezsin. Ela benim ormanımdaki evin içinde duruyor. Eğer benim evimi bulursan Ela'yı da bulmuşsundur demektir. Ama sen benim evimi asla bulamazsın. Ben de seni öldüreceğim. Gel buraya bakalım. Aa.
Arkadaşlar kapıyı kapatayım da John Pork orada kalsın. Arkadaşlar video kapatıyorum ben. Gördüğünüz gibi John Pork evimin içinde ve Ela'yı kaçırmış ve gitti arkadaşlar. Şu anda Ela'yı kurtarmamız için o gizemli ormana gitmemiz gerekiyor. Arkadaşlar gizemli ormana gitmeden önce tabii ki de yanıma bir silah almam gerekiyor. Bir sonraki videomda John Pork'ı yakalamak için gizemli eşyalar satın alacağım. O videoda kaçırmayın ve mutlaka izleyin. Arkadaşlar kanala abone olun ki Ela'yı kurtardım videoyu hemen izleyin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.